Fakat burada bu FETÖ'yle mücadele edilirken bir de Perinçek'in örgütlenmesine de bir dikkat edin.
Şimdi bu Perinçek bağlamında o söylemleri değerlendirirsek sanki böyle perde arkasında bir şeyler dönüyor.
Onu da söyleyeyim. Dönüyor, dönüyor.
Bir şeyler dönüyor.
Bak,
Yani Perinçek de nüfuz etmeye çalışıyor. Alan kapmaya.
bu terörist başının dün iki tane ayrı yere açıklamasından sonra Fethullah arkasından Doğu Perinçek bir açıklama yaptı. Çok enteresandır.
Evet.
Doğu Perinçek FETÖ'den temizlenen devlet kademelerine yerleşmeye çalışıyor. Ulusalcıları yerleştirmeye çalışıyor. Ve yerleştiriyor da Ozan. Bak ben sana söyleyeyim. Yerleşiyorlar. Yerleşmeye başladılar. Yani şimdi bu da başka bir versiyonu. Ben sana şimdi diyor ki Gladio ortadan kaldırıldı diyor Doğu Perinçek. Gladio ortadan kaldırılıyor şu bu diyor ama kendisi bir Gladio olma derdinde devlet içerisinde, onu sana söyleyeyim. Yani görüntü bunu gösteriyor. Hükümete ve Erdoğan'a destek vermesinin arkasında yatan neden de Perinçek'in budur ha.
Mesela Kılıçdaroğlu'nun adalet yürüyüşüne karşı çıkması.
Ha onu söyleyeyim. Ya şimdi adam ya, şimdi tamam bir takım bak ulusalcı politika klikleri bellidir.
Bu. Yani söylediği
Yani ona bir şey demiyorum.
şeyler göz önüne böyle aklımız gözümüzde olduğunda aa ne güzel şeyler, vatansever bir adammış algısı oluşuyor.
Ha.
Ama Perinçek'i geçmişinden günümüze değerlendirdiğimiz ve ideolojisini tam böyle fotoğrafı büyük gördüğümüzde farklı bir olay olduğu anlaşılıyor.
Tabii Öcalan'a gül çiçek verdiği dönemler, BK'da beraber top oynadıkları Öcalan'la PKK'larla. Ya bak bir şey değil, bu bak şimdi tekrar söylüyorum. Bu tamam ulusalcı politikalar klikleri belli, refleksleri bellidir. Ulusalcı politika reflekslerde PKK karşıtlığı vardır. Efendim cemaat, tarikat karşıtlığı vardır, şu vardır, bu vardır. Yapısı bellidir. Kemalist doktrinlerle efendime söyleyeyim oluşmuş bir yapıdır ulusalcı politikalar, refleksler, klikler. Şimdi buna bir diyeceğim bir şey yok. Bu öyle bir politika gidiyor ama Perinçek'in arka planda derdi başka. O boşluğu doldurmak istiyor. Bak Perinçek'in kronolojisine bir bakın, biyografisine. Bakın ya Aydınlık Gazetesi nasıl kuruldu? Aydınlık Gazetesi döneminde Aydınlık Gazetesi ne tür operasyonlara imza attı? Salman Rushdie'nin şeytan ayetlerini Türkçeleştirip efendim yayınlatılması hadisesinin arkasında Sivas olayları, arkasından hemen ertesi günü Başbağlar'daki katliamlar.
Sivas olayları vesaire.
Bak bunların baş baş bir sistematiktir bu. Çok hassas noktalarda, çok operasyonel anlarda çıkar Aydınlık geçmişte baktığında.
Evet.
Şimdi yani Doğu Perinçek de biraz derindir. Biraz değil. Çok derindir hatta. Çok derindir. Yani işte Öcalan'a gidip görüşmesi, Öcalan'a çiçekler vermesi, bilmem beraber top oynamaları hikayeleri de neyse. Bu noktada da Perinçek'in ulusalcı klikler ve ulusalcı refleksler üzerinden ortaya koyduğu siyasi söylem başka. Bak o başka. O bir siyaset. O ulusalcı bir siyaset. Ona diyebilecek bir şey yok.
Ama bir buradan baktığında da içeriye de yerleşmek istiyor.
Ama
Öyle ya da böyle kabul edelim, özür dilerim. Öyle Perinçek'in ordu içerisinde bir şey var, damarı var.
kesinlikle.
Yok mu kardeşim? Devletin belli kurumları içerisinde bir damarı var, kontrolü var. Var yani belli belli klikleri kontrol ediyor.
Tam, tam, tam oraya gelecektim. 28 Şubat döneminde namaz kılanlar irtica tehlikesi var diye tasfiye edilirdi değil mi? Günümüzde de var.
Var tabii.
Ama hiç gündem olmuyor.
Allahu Ekber diyenlerin ben bu ulusalcılar tarafından kamu kuruluşlarında başına neler geldiği konusunda sen de benim malumu bilgilerimiz var.
Evet, mesela adam diyor ki müfettiş sen diyor şu cemaatin bilmem nesine katılmışsın diyor.
Bir müfettişin sen namaz kılıyor musun diye dedi. He.
FETÖ'yle alakalı değil ha.
Değil, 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 değil.
Bildiğimiz bir cemaat oluşumu yani. Legal, illegal değil. Sen diyor burada duramazsın. Niye diyor? Böyle böyle araştırdık diyor. Senin bunlarla bağlantın varmış, namazla kılıyorsun. Dolayısıyla burada duramazsın.
İşte bunlar
Ama biz tamamen gözümüzü, yönümüzü FETÖ'ye çevirdiğimiz için, gece gündüz FETÖ'yle yatıp kalktığımız için ve FETÖ'yü konuştuğumuz için ve ancak FETÖ'yü her ne kadar konuşursak konuşalım doğru düzgün de mücadele edemediğimiz için bunları kaçırıyoruz. Bakın Manisa'da 82 asker darbeye katılmıştı. Bunların 29'u tutuklanmış yanılmıyorsam, 82'si hakkında soruşturma açılmıştı ve 16'sı ByLock'çu olanların da aralarında bulunduğu 16 kişi tekrar TSK'ya dönmüş. Alenen FETÖ'cüler.
Ozan, FETÖ gidecek, PETO gelecek.
Evet.
Perinçek gelecek bak. O gidecek başka bir şey. Çünkü bürokratik oligark oluşması müsait.